Kalkandere Vakfı Mesire Alanı. Beykoz Cumhuriyetköy'de ön protokolünü imzaladığımız yüz elli dönümlük arazinin otuz dönümünü Orman Müdürlüğü'nden kiralayarak vakfımıza tahsis edeceğiz. otuz dönümlük arazi üzerine macera parkından paintball tesisine, düğün salonundan kafeteryaya birbirinden farklı sosyal tesislerle siz değerli Kalkandereli hemşehrilerimizin yanında olacağız. Yürüyüş parkurları ve eğlenme alanlarıyla siz hemşehrilerimize şehrin tüm stres ve yorgunluğunu atma olanağı sunacağız. Hep birlikte her şey Kalkandere için.